Ben Selim. Bugün sizlerle birlikte zeminler oynuyoruz. Yüksek bir yere geçmemiz gerekiyor.
Evet.
Yoksa lav gelecek.
Ama yanımda ya arkadaşlar benim adımı söyleyeyim mi?
İyi de seni duymuyorlar ki. Ben bile buradan çok az duyuyorum. Yanımda İdil var.
Kardeşim yine de sen benim adımı söyle.
İdil var yanımda. İdil de oğlum sen. Oy lan nereye gittin?
Senden bana parkur oynuyor oyuncu da.
Kasıyorsun.
Bana parkur öğretti. Yanlış yere gittim.
Allah ölme. O İdil benden daha iyi oynuyor lan.
Allah ben ölüyorum.
Allah! Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç kaç.
Ben ölmüyorum. Ben ölmüyorum Selim.
Geliyor lan, geliyor, geldi geldi.
Selim gel.
Lav geldi.
Yakında ben lavların olduğu yerde değilim.
Oh kurtulduk.
Oo kazandım.
Ben de kazandım.
Neredesin Selim? Selim neredesin? Selim.
Ne?
Selim dur chatten sana bir şey yazacağım.
Ne?
Ben chatten bir şey yazacağım. Chat'ine nereye?
Chatten bir şey mi yazacaksın?
Evet ama vakit yok. Neyse yazın.
Merdiven var. Merdivenleri seçtim ben.
Bak yazdım.
Aa.
Bak yazdım.
Buradan da görünüyor zaten. Arkadaşlar.
Ben birazcık geç
Allah. <laughs> Oğlum sen benden daha hızlısın lan. Ama geçtim.
Sesim yine de tam parkur.
Parkur prosuyum. Senin de kafanın üstüne çık. <coughs>
Benim ev kafama çıkma, ben de birisinin kafasına çıktım. Bak.
Neyse ben bunun kafasına çıkıyorum.
Benim adım ne okusana.
Ne?
Benim adım ne okusana.
Lan benim kafam niye?
Benim adımı okusana.
Senin adın İdil işte.
Benim adımı okusana.
Tam 1 2 3 İdil 74.
Güzel mi? Arkadaşlar bu oyunu bana Selim. Selim öğretemez.
Bu obi.
Kim bilir Allah.
Obi zor gibi ya. Ya dünyanın en kolay parkuru.
Aha. Koşuyorum yürümüyor arkadaşlar.
Lan oğlum.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum, koşuyorum.
En sevdiğim renkten gidiyorum.
<laughs> Mavi.
Mavi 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 mavi.
Ben
Oğlum sen... Benim oyun kasıyor ki. Baksana herkes beni geçiyor.
Aynı Herobrine mi çekiyor?
Oğlum böyle tırmanma olur. <laughs> Böyle tırmanma mı olur? Aa yapmayın.
Selim bak ben neredeyim?
Daha bir de buraya mı çıkacağız? Öldüm ben. Ya şu oyun kasmasa.
Tamam diye.
Neyse bari.
Ben orada şimdi çıkıyor. Selim ben
Oyunu kastırıyorlar ya. Aa buraya yeni bir şey mi gelmiş? Yeni parkur gelmiş buraya. Bu ne?
Hop.
Hop.
Selimcan parkur proluğumu kullanarak kazandım.
Ben ya benim internet kasıyor ya.
Selim o zaman senin için başka oyuna girelim.
Yok ya. Aa bu ne oğlum?
Oha orada da
Bence oradan çıkma. Aa, en önde ben varım bu arada.
Selim benimle beraber.
Parayı da kaptım.
Evet sen varsın. Parayı. Selim yine de biz buraya para kazanmak için değil kazanmak için. Lavdan kurtulmak için. Ben de hala para.
Bak oyun neden kasıyor burada?
Ben Herobrine açtım. Zeynep
Benim oyun burada neden <laughs> kasıyor? Evet video çekemeyeceğim herhalde.
Nerede?
Hı.
Arkadaşlar Selim'in oyununda Herobrine gitti.
Herobrine ne alaka ya?
Evet Herobrine ne alaka?
Dans.
Chatte sana bir şey yaz.
Ya oğlum bozdun ya, videomu bozdun. Dansımı bozdun senin yüzünden. Şurada dans edeyim.
Kim ben? Dil yaz. Dil yaz.
Lan bu ne? İdil yazmış. Ya bir durun hayvanlar.
Kendi benim üstüm yerine. Ne? Hayvan demedin değil mi?
Sana demedim ya.
Benim öyle bir şey
Banko bir. Wow. Bunu. Aha yes. Benim seçtiğim geldi de bu ne oğlum? Buraya mı çıkacağız? Ha dur, buraya çıkmayacağız. Ya düşürmeyin şuna bak. Ne? Oğlum beni ittirmeyin, ittirmeyin.
Bilmiyor.
Lav geldi buraya. Ölürüz. Geliyor lav, geliyor.
Öldüm.
Ben kaçtım.
Öldüm ya.
Ben de öldüm. Gel Selim.
Olsun.
Gel Selim. Ben de şifremi yazayım.
Şifreni mi?
Yazayım.
Ne şifresi ya?
Yazacağım.
Ne şifresi oğlum? Roblox'taki mi? Senin hesabını çalar var bak. YouTuber'dan. Oğlum İstanbul diye şifre mi olur lan?
<laughs>
Markete gireceğim.
Ne?
Ben hep gezmek gittim. Çocuk milk. Çocuk sütü.
Ben hamburger verdim. Ben hamburger aldım.
Nom. Bu ne oğlum? Aa.
Ben hamburger aldım.
Çık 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 çık. Bu ne? Çikolatalı süt. Ne?
Benim için kazanır mısın?
Katılır mıyım?
Benim için kazanır mısın?
Lan.
Kazanır mısın? Sana bak.
He, bu çift zıplamalı. Sen öldün mü?
Hayır, beni oyuna almadı. Hayır, ben
E bekle.
elinde hamburger. Ay çocuk.
Çocuk sütü.
Bakayım kalbi.
Aa!
Senin benim.
Neden düştün? Neden düştüm ben aşağıya? Ya o kadar delik yaparsanız tabii düşerim ya. Çok delik yapmışsınız siz oraya.
Değil mi kardeşim?
Lan.
Onlar
Sen nasıl kazandın?
kim?
Sen? <coughs> Vallahi hile var sende.
E ben oynamadım ki. Abi ben oynamadım.
Oğlum seni nasıl oyuna sokmuyor ya? Nereye girdin de sokmadı seni?
Bilmiyorum.
Çocuk sütü.
Bilmiyorum. Seninle aynı yerde duruyordum. Sonra beni oynattı. Senin ben bir kere bunu oynarken en öne geçmiştim.
Ha, hatırlıyorum. Sanki. Oğlum ittirme beni, ittirme çocuk.
Ben hiç kimse istemiyorum ha.
Ultra.
Ama arkamda kendi geliyor. Üç kız geliyor.
Üç kız mı geliyor?
Tamam abi son.
He, çıktım. Oğlum bak.
Ben bittim.
Çıkmayın burası. Burası benim yerim.
Ben çıkabilirim değil mi?
Sen çıkabilirsin. Gel, çıkmayın buraya. Diğerlerinin kafasına çıkın. Çıkma. Ya çıkma çıkma. İttiririm.
Bir şey yazdım senin.
Abone ol. Ne yazdın lan? He. Lan. Arkadaşlar İdil söylüyor. Bana mı?
İzleyicilere.
Evet. Ne?
İzleyici misin? İzleyici olanlara söylüyorum.
Trambolin. E ben burada nasıl hayatta? He tamam.
Öyle.
Oğlum oyun kasıyor trambolinde zıplayınca.
Nasıl?
Ya videoyu bozma işte. Tıp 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 tıp.
Lan ben 2 saat yapamadım. Selim ben öldüm.
Blank.
Kendine iyi bak.
Blank. Blank. Doink doink. Aha. Bu ne oğlum?
Abi onu
Şu altını ben alayım. Niye hiç kimse hayatta kalamıyor?
Selim sen tek kişi kazanmış.
Allah Allah. Bende proluk var herhalde. Ah.
Sen tek kişi kazan.
Ya şu altını nasıl alacağım? <gasps> Düştüm.
Ay kimse kazanamadı.
<laughs>
Selim gel gel kardeşim elini sıkayım.
Demek ki altın alınmıyormuş.
Kardeşim elini sıkayım gel.
Çikolatalı süt dökeceğim sana.
Kardeşim biz düşman mıyız? Kardeş miyiz? Değil.
<laughs> Bu ne oğlum? Sahip.
Selim bir şey diyeceğim. Şeye girelim mi?
Grup mu?
Brookhaven'a. Selim ben bir kere Brookhaven'a girmedim.
Ya o çok hiç.
Bir kere Brookhaven'a gireyim. Şu ya. Benim
Ben öldüm ki ya.
Lan buradaymış.
Öldüm öldüm. <clears throat>
Ben ölmedim. Ama ölüyorum. Selim ben senden daha iyi oynuyorum.
Hayır.
Selim bu çok kolay. Evet kolay da bu.
Arkadaşlar biz başka parkura girelim.
Sen gel.
Arkadaşlar buna girdik. Tamam, burası neresi? Bu ne, yeni gelmiş herhalde.
Merak etme girelim.
Ne diyorsun oğlum? Bark bark ne? Bu çok kolay. Süt mü?
Seni toplayacağım.
Süt topladım.
Seni toplayacağım.
Oğlum bu kadar kolay mıydı?
Evet çok kolay.
Evet. <laughs> Buna hiç girmemiştim.
Selim sen neredesin?
Arkandayım.
Ne kadar?
Patlamış mısır. Çok arkandayım.
Ben de var. Selim sen benim önüme geç.
Tamam.
Gel.
Ya videoyu bozma işte. Tıt tıt.
Sen hem video çekiyorsun ya benim arkamda olman daha çok önemli.
Süt alamadım. Süt alamadım.
Ben de alamam.
Süt alamadım. Heh.
Ben de
Aldım.
Ben almadım.
Aa bunlar niye grileşti? Öldüm. Dur bir daha geliyorum.
Selim ben seni bekliyorum. Ben seni bekliyorum.
Bekle. Sütü alamamıştım demin.
Ha. Geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Ben seni beklerim bak, sen şimdi troll yaparsın.
Ay. Oğlum <laughs> uzaya uçuyorum. <coughs> Kaç dakika oldu ya? Ha, süt al. Aha düştüm.
Ben ittirmedim seni.
Sen ittirmedin ya.
Senin farkındaysan bu parkuru sadece senle ben oynuyorum.
Bunu niye hiç kimse oynamıyor ya? Kolay diye mi? Demin öldüm ama. Neyse ya.
Ben çok...
Bak kamera kayıyor.
Senin prolaşmış mıyım?
Prolaşmışsın ya. Oynama oynamaya ben nooblaşmışım vallahi.
Ne?
Oynama oynamaya kötüleşmişim oyunda. Aa, yine mi kaydıraktan kayma ya?
Yok. Ama
Wow!
sen benim için nesin biliyor musun?
Ne?
Troll.
Benim için mi?
Evet, benim.
Aa, Allah. Oğlum.
Gittikçe zorlaşıyor. Ben zıplamayacağım.
<laughs> Zıplamak.
Zıplamaya hiç gerek yok.
Oğlum. Harbiden dünyanın en kolay oyunu. Sen hiç ölmedin ya.
Evet arkadaşlar, video. Senin videonun adını böyle yapalım.
Nasıl?
Dünyanın en kolay parkuru.
Tamam. Dünyanın en kolay parkuru yapmayacağım ya. Parkur oynadık yaparım.
Tamam. Ne alaka?
Ne?
Yine arkaya geldim.
Dur. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hı? Tamam. Hadi. Ya bu niye böyle ya? He, geldim.
Arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın.
Ha, seni duymuyorlar ki. Arkadaşlar devam ediyoruz da. Lan İdil nereye gittin? Nereye gittin? Neyse. Ha, oğlum burada niye süt biz topluyoruz ya? Süt mü içeceğiz? Süt mü içeceğiz? Ödül mü verecek bize süt ya? Biz ne yapacağız bu sütü?
Ben
Ben bence nooblaştım. Kötü oynuyorum ben. Çok iyi oynuyordum.
az önce
Ya sen nereye gittin ya?
ben önlerdeyim.
Beklesene beni.
Ben bekleyeceğim bir yerde.
Nerede bekleyeceksin sen beni ya?
Allah geldi geldi.
Sütlü kurabiye.
Ha ben seni gördüm.
Nimet oğlum, nimetin üstüne basıyoruz bu arada biz.
Evet. Artık daha düzgün bir şey koysaydınız ya. Selim gel gel gel. Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Ya beni bir yerde bekleyecektin hani.
Bekliyorum seni.
Sonunda mı bekledin beni?
Eğlenmelerinde bekliyorum.
E zaten az kalmış son. Oğlum biz orada film mi izliyoruz ya? Sütleri topladık, süt içeceğiz. Film izleyeceğiz. Bak.
Geliyorsun. Selim daha düzgün bir şey koysaydınız ya.
Ha, geldim ben de. Bu ne oğlum, film mi <laughs> izliyoruz harbiden lan? Gel önüne geçiyorum ben. En öne geçtim. Ya da arkaya geçelim. Gel arka. Ya da ön ön ön. He.
Saat yer değiştiriyor.
Bu ne oğlum ya? Biz bunun için mi geldik buraya? Dur, kamera bozuldu. Kamera bozuldu. Lan. Döndüremiyorum ekranı. Kameraya ne oldu? Ben sıfırlıyorum.
Domates
<coughs> He, şimdi düzeldi.
Beni izleyin.
Biz bunun için mi geldik buraya?
Arkadaşlar
Gidelim biz buradan. Ne anladık biz buradan? Aa! Bu ne? Bütün sütleri topladım ama ben. Bir dakika, ben bu oyunu biliyorum. Hayır Allah.
Trollendim.
Bu ne oğlum? Biz burada film izlemek mi parkur? He, tam buraya gireceğiz.
Nereden biliyor?
Oraya gir, başa geldik. Normal parkura girelim şimdi. Aa! Eşya verdi bize.
Hayır, geri dön, geri dön.
Ben de anne çok konuşmadı. Çok konuşmadı. Birazcık daha. Selim bana bir şey vermedi. Ben çıkıyorum, başka oyuna.
Tam geri dönsene parkura.
Artık taze yapraklarımızı bu şekilde katlayıp
Selim gelsene, başka bir oyun oynayalım.
buzluğa atıyoruz arkadaşlar.
Obiye Ya bir kere bırakalım.
Kapağını da bu şekilde
Buna girmedim. Yürümeli özlemişim.
Ne?
Hayır, ben bırakayım'a girdim.
Ya Brookhaven'a mı girdin ya?
Ya anne ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.